Selamlar herkese, ben niye kalksınız? Merhaba. Bugün sizlerle biliyorsunuz ki diğer videoları konumuz şu: Minecraft Real Minecraft Aç Market'inde Minecraft. Ben de öyle yazdım size Minecraft. Biraz şunu göstereyim. Bunu şimdi sesini göstereceğim. Şöyle. Hep arkadaşlar ben bu videolarda var. Zaten linkini ben ilk videomda verdim. Onu izleyebilirsiniz. Bu linkten indirebilirsiniz. Arkadaşlar bunlar önemli değil. İşte bu. Bak arkadaşlar bu. Bu. Bunu indireceksiniz arkadaşlar. Ben bir indireyim. Ya şu sonraki. Ben burada videoyu keseceğim arkadaşlar. Çünkü biraz uzun sürebilir. Hatta bayağı uzun sürüyor. Bitti. Fazla uzun sürmedi. Bir geçti. Bir modumuz nerede? Ekranı döndüreyim. Arkadaşlar donuyor. Tamam. Şunu şuraya. İşte uygulama zor. Zaten bazen diyor ama ben onu söylüyorum. İşte açıyoruz, bekliyoruz. Ha, başlatılıyor. Aslında başladığında böyle olur. Evet arkadaşlar başlıyor. Başta güzel olur ha. Yok, sağ. Sağ. Alo. Şimdi ben bir videoyu durduracağım. Galiba dondu. Arkadaşlar güncellememi istiyor. Güncel. Bakalım güncelleyelim bakalım. Güncelle. Neyse fazla sürmez zaten. Ne ben evet iyi. Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Galiba. Bakalım kurmak diyoruz. Kurmak dedik de çıkmadı. Bekle. Arkadaşlar video arkadaşlar bitti. Attı içine. Tekrar diyeceğiz illa. Şurasını beklemekten sıkıldım. Videoda olduğum için biraz donuyor. İşte bazı böyle sık sık videolar gelecek. O size bağlı. Like atmanıza bağlı. Yoksa videolar gelmeyebilir. Şundan bahsediyoruz. Creating and Building Minecraft, Minecraft Trial. Ondan sonra baş.
Yani yok. Bu. Hadi hadi. Rose. Başka. Hadi. Bağladı. Çalış. Skip. Skip diyemiyoruz. Aha arkadaşlar geldi. Arkadaşlar böyle bir ekran çıkacak. Bak. Bak. Mesela ben dönemler Minecraft ve GTA bir işe yarayacak, bende inmiyor. Sağ. D. Bir dakika şurayı bir çözüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bende tam açılmadı. Açıldı G I San Andreas. İşte diyoruz. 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 Ben indir mod sınırsız para yazıyor bakın. Bunun paranın Taş çok sayıda altın inşaatı kilini açtı. Onu ilk kez açtı. Bebeğinin indirmediğini orijinal listeye göster. Hadi çıkın. Şimdi buraya Minecraft. Minecraft'ı seçeyim. Ya da ne? Bakın ya da direkt çıktı. Şimdi size göstereyim. Bakın Minecraft yok. Sıralama filmi ve Minecraft. Önce Minecraft'ta. Bakalım burada modlar var. Bu sürüm ve üzeri için uygundur. Tüm kilidi açın. Geri dönüşü açarsanız hafıza kartı dizinin oyunu. Mojang'ı silin. Mojang kaldırın, bu klasör yeniden açıldı. Bu ne? Ne? Karakterler ölmeyecek, saldırı gücü yüksek ve tüm cilt. Vay. Bak bu beni yaptı. Ben orijinali indirmiştim. Orijinali indirdim ben. Ama bende gözükmüyor çünkü silmiştim. Önceki versiyonuna bir bakalım mı?
Önceki versiyonları Happy Mod bende var. Yani 10 dakikada bitireceğim. Fazla dersen çok uzun sürüyor. Vay be. Arkadaşlar Mojang onun parasını daha da çok arttıracaktır ve bu sizin için daha kötü olacaktır. Şu an 68 TL, eğer daha da çok indirilirse, yani satın alınırsa daha da pahalı yapacaklar. Onu bilin. Bu bana for my b. Bakın just bunu indir. Başlatılıyor. Benim en kötü yerim geldiği yere çekim gelmişim de. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu inmeyecek mi? Merhaba. Ha, geliyor. İniyor. Biraz uzun sürecek. Upload adet by Hello Mod. Hello Mod bu acaba kaç TL? Hiç bilmiyorum. Hiç takip etmiyorum. İşte. Burada. Roblox'u görüyorsunuz. Lan bedava oyuncak. Panda Helper videosu başka bir kanalda gelecek çünkü bu kanalda Panda Helper açılmıyor ya da inmiyor. Sahte, o hani görmüşsünüz ya gençler. Onlar sahte Panda Helper. Onlar girmiyor. Neyse, bu videomuzun sonuna gelelim. Her şeyi gördünüz. Umarım videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.